Halk arasında selülit diyorlar.
Pisleşme, pisleşme. Selülit. Selülit. Bende selülit mi var?
Evet.
Aha.
Portakala bu kadar meraklı bir senin bacakları gördüm bir de Godfather'ı ben. Nereye böyle?
Cehennemin dibine ucuza turlar düzenleniyormuş, oraya gideceğim.
Sıcak bozmasın. İyiden pörsürsün. Kuzeye çık, kuzeye. Motor. Sanki bana karı yok. İnternet karı kaynıyor.
Oturabilir miyim? Kadri nerede?
Tuvalete gitti.
Hala şu Kadri dangalayla neden arkadaşsın bir anlayabilsem.
Anlayamazsın. Ben 20 senedir anlayamadım, sen hiç anlayamazsın. Zaten anlasaydın bu durumda olmazdık. Amcaoğlu nerede?
Spa'daydı.
Spa. Spa az ona. Eşek gerek, eşek.
Bunu sevdiğini biliyorum.
Ay bir sıcak vallahi ya. Kız bak şişti.
Ah!
Şişti.
Ah! Ah! Ne soktu?
Aman ne bileyim kim soktuya gittim. <laughs> Ay ben ölmeyeyim.
Ay havuzdan bir şey çıktı geldi.
Ay. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Havuzdan babam çıksa yerim anam.
Ayol o havuz değil, deniz, deniz.
<laughs> Hayır nesi deniz havuz koca olimpik havuz görmüyorsun.
Ayol o havuz.
Hayır o...
Havuz olan o, öteki deniz.
Hayır deniz olan öbürü. Öbürü havuz. Bu havuz.
Peki bir havuzun içine bir musluktan 2 saatte 3 litre su akıyorsa deliğinden de delik büyük kaçırıyor. 5 litre su kaçarsa havuz ne kadar da boşalır?
Ay bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay geç gelir, geç boşalır, geç boşalır.
Diyor. Hocalar diyor.
<laughs>
<laughs> Ay bilmiyorum.
Merhaba beyler.
Ne dedi?
Ben kulaklarım kendisi mi yanlış işitti?
Ne dedi? Sana mı dedi bak? Ben sandalyemizi çekip buyurun hanımefendi demesini beklerken böyle bey falan ne oluyor?
Ana, kız, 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 ay, ay, Robert De Niro değil mi?
Ay o ne?
Kız Robert!
Seni Allah kahretmesin Robert De Niro değil, sus, sus diyorum.
Robert! Robert! Robert, you talking to me? Ay kız Robert!
Ya karıştırıyorsun her şeyi, Robert De Niro değil, Robert De Hatemo.
Hayır, hayır kız.
Bir, çok sıkıldım.
Çok kıldım iki, Yerim çok dar.
İki, İçim çok dar.
Ay,
Üç veresim var diye ben.
ay hep. <laughs> Ay, ay bu böyle.
Bir şey soracağım. Siz gaysiniz değil mi?
Hayat gay be tatlım.
Kız.
Heh.
Kız Brad Pitt değil mi o?
Ay orada bak, burada biraz.
Gidiyor.
Ay.
Bak bu tarafa bak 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 bak. Bak Brad. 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 Kız. Brad. Aa kör ayol görmüyor koca kadını. Brad Pitt. Gel ayol gel. Night Club gel.
Night Club değil, kör olası Fight Club. Fight böyle, böyle, böyle. Fight Club.
Ay kız vurma vurma.
Böyle yapıyorlar ya birbirlerine böyle böyle.
Ay, ay, ay ben sanki bilmiyorum onu.
Fight Club, dövüşmece.
Sürekli beni düzeltiyor. Kız seni. Bu beni düzeltiyor. Beni düzeltiyor.
Aa. Ay vurdurun bana.
Ay. Ay, ay dur. İyi misin tatlım? İyi misin tatlım?
İyi.
Ay ben de.
Bir el at, bir el at.
Yok ben almıyorum.
Ay ama kim soktuya gitti yazıktır.
Aman bırak gel kız. Ha bu ha şu.
Aman palmiyeye bakalım daha iyi.
Vallahi.
Tırtıklı odun. Diye ben.
Başka bir emriniz var mı efendim?
Hayır yok sağ ol. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
Sakın, sakın. Bir ses duydunuz mu?
Yok.
Sıcaklık. Yok. Tuvalet ne tarafta? Cem hayvanı odayı kilitleyip gitmiş.
Abicim bu kattaki tuvalet bozuk. Bozuk dedim de para bozulması gerekiyor mu? Yeni uygulamam.
Kankam sen şakadan bahsediyorsun, ben kakadan bahsediyorum. Hiç oluyor mu ya? Yok. Çok çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Ben sıçıyorum ya.
Buyurun benimkini kullanın.
Bura mı? Yolda bir şey olursa çok özür dilerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay kramp girdi galiba.
Kendisi otel sahibinin kankası. İstediği yere yapar vallahi. Bir insan düşünün. İşini nasıl seviyor? Uzaklarda arama, o benim. Bahşişe gerek yok. Gözlerim var ya.
Hayatımda ilk defa bu kadar kararlı ve inançlı bir şekilde dünyanın en güzel cümlesini daha şimdiden söylemek istiyorum. Ben var ya seni köpekler gibi...
Ya bit artık ya.
Maşallah. Takma diş taksanız konuşacak.
İstiyorsanız açıklayabilirim ama en iyisi odama gidip kendi kendime açıklayayım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zahmet verdim. Demin en ufak bir hani dil sürçmesi falan olduysa affola yani. O an ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız bir maruzatım olacak. İçeriği bir müddet kullanmayalım. Hijyen değil. İyi günler.
Adamın adı neymiş?
Bir dakika sorayım. Pardon beyefendi, isim neydi?
Davut.
Davut.
Efendim?
Size değil arkadaşa seslendim.
Sizin de mi isim Davut? Soyad ne?
Kokteyliniz.
Davut kokteyliniz. Göçmensiniz galiba. Ben de muhacirim. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Güle güle. Adamın adı neydi sorusunun bu kadar uzaması çok enteresan değil mi Denizciğim?
Davut Bey uzattı, ben ne yapayım?
Sus Denizciğim, sus.
Ya Davut sen buna buz koymamışsın.
Ya bir git Allah aşkına Davut ya. Git, git, senin yüzünden zaten şaraba Nescafe yaptım. Öyle iç abicim, hadi hararetini keser. Hadi afiyet olsun, güle güle.
<laughs> Şaraba Nescafe mi yaptın? Kız bir kere benim de kafam karıştı evde. Oturuyoruz bundan. <laughs> Sen mısır yerine mercimekleri patlat. Mercimekler bu kadar bu kadar koy salonda diye.
Mercimek kovalıyor, bu kaçıyor.
<laughs> Ay ne mercimekti ama. Fırına kadar kovaladı beni Allah.
Kız şunu bir vurduralım diyorum bak. Dur ayol dur.
Kızlara bunalım takılacaksın aga. Başka bir şey değil. Hakikaten diyorum bak. Seyret şimdi abini. Ben bildiğin depresifim ya. Teoman benim yanımda 23 Nisan çocuğu gibi kalır. Şizofrenim ben ya. Benim ağzım ayrı gözüm ayrı oynar. Hakikaten bak. Öyle değil mi İsmail? Konuşsana oğlum. Alo İsmail. Konuşmuyor bende. Küst ya.
Stupid.
Eşim öldü. Boğuldu. Burada yalnız başına takılmaktayım.